Tamam, sizin sesiniz de geliyor Yasin Bey.
Çiftçilerin ve destekleriyle sağlanan toplu kontratlarımızın, sözleşmelerimizin.
Biz de elimizden gelen desteği bizlere vereceğiz. Gerçekten burada Sayın Bakanım olduğu için söylemiyorum ama göreve geldiği günden bu yana çiftçiye ve üreticiye, hayvancılık dahil büyük bir destek veren Sayın Bakanımıza ve tüm çalışma arkadaşlarına çok teşekkür etmek istiyorum.
Antalya'dan başladığınız için sizin şahsınızda tüm çalışma arkadaşlarınıza, Dışişleri Bakanımıza ve toplantıya katılan tüm katkıda bulunan tüm heyete.
İncirinden tutun fındığına kadar, çayına kadar tüm Türkiye'nin 81 ilinde bayrağın dalgalandığı her yerde çiftçimizi memnun etme gayretiyle de
Ama bu salgın sürecinden sonra bize gelen bir takım talepler var çiftçilerimizden, üreticilerimizden.
emin olun bu zor günlerde birlikte aşacak, en kısa zamanda da yüz yüze görüşeceğiz. Tabii öncelikle ülkemizde 13 bin aşkın vatandaşımızın hastalanmasına ve 214 vatandaşımızın ölümüne neden olan Covid-19 salgını nedeniyle vefat eden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, kederli yakınlarına tekrar büyük sabırlar diliyorum. Bu virüsten önce ülkemizi ve dünyamızı bir an önce Rabbimden de kurtarmasına niyaz ediyorum. Bildiğiniz gibi küresel bir sağlık sorunu haline gelen siyasi, ekonomik, ticari olmak üzere birçok krize yol açan bu salgından bir an evvel kurtulmak için devlet ve millet olarak bütün gayretimizle de çalışmaya devam ediyoruz. Virüsün ülkemizde görüldüğü ilk günden itibaren hemen tedbirlerimizi aldık. Bakanlık olarak akademisyenlerden ve paydaşlarımızdan oluşan bilim kurulumuzu oluşturduk. Covid-19 ile ilgili gelişmeleri anlık olarak izliyor ve sorumlu olduğumuz alanlarda ülkemizin hiçbir sıkıntı yaşamaması için gerekli önlemleri hızla alıyoruz. Akdeniz insanı sıcakkanlı olur, çalışkan olur, her hal ve şartta üretken olur. Bunlardan biri de Kaş ilçemizde çiftçilik yapan kadın üreticimiz Teslime Layık. Teslime kardeşimiz geçtiğimiz günlerde senin için tarladayım hashtag ile bize ulaştı ve diyor ki halkımız rahat olsun, biz çalışır, kimseyi aç bırakmayız. Domatesleri şimdi topladım, siz bol bol yiyin, sağlığınızı koruyun, siz evde kalın, biz üretiriz. İşte Bu ülkenin böyle çiftçilere, böyle üreticilere ihtiyacı var. Bu zamanların nene hatunları da Teslime kardeşimiz gibi fedakar çiftçilerimiz ve elbette sağlıkçılarımız olacaktır. Ben onun şahsında Türkiye için üreten, başta Antalyalı çiftçilerimiz olmak üzere tüm çiftçilerimizi, üreticilerimizi ve yetiştiricilerimizi ayrı ayrı en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Yine bir askerimiz de çiftçimiz dışarı çıkamadığı için onun yerine tarlayı sürmeye gitmiş. Ona da yürekten sevgilerimi, selamlarımı ve dualarımı gönderiyorum. Tabii göreve geldiğim ilk günden beri çiftçimizin, üreticimizin ve yetiştiricimizin sorunlarını çözmek, taleplerini karşılamak için ülkemizi karış karış gezerek toplam 70 ilde 200'ün üzerinde toplantı ve program gerçekleştirdik. Ancak şu an koronavirüsten dolayı alınan tedbirlerden dolayı il ziyaretlerimizi erteledik ama çalışmalarımıza da ara vermedik. Tarım ve hayvancılık faaliyetlerimizi il il, ilçe ilçe, köy köy takip etmeye devam ediyorum. Ve tekrar söylüyorum ki en kısa zamanda hepinizle yüz yüze de görüşeceğiz. Bugünlerde çiftçimizin, üreticimizin bizim desteğimize daha çok ihtiyacının olduğunu biliyoruz. Onun için geçen hafta 81 İl Tarım Orman Müdürümüz ve bölge müdürlerimiz ile video konferans yoluyla da görüştüm. Ve üreticimizin, yetiştiricimizin sorunlarının da yakından takip edilmesi, tarımsal ve hayvansal üretimde arz sorununun yaşanmaması için çiftçimizin her türlü ihtiyaçlarının karşılanması talimatını da bizzat verdim. Bugün de ilk olarak Antalya ile görüşmek istedim ve Söz Sizde buluşmalarımızın video konferansı ilk toplantısını ülkemizin sebze meyve hali cennet şehir Antalya ile yapmaya karar verdim. Ve kısa bir sohbetten sonra da sözü sizlere bırakacağım. Kıymetli kardeşlerim, hepimiz takip ediyoruz. Artık insanlık farklı bir dünyaya doğru evrilmektedir. Bu hastalık bittiği zaman nasıl bir tablo ile karşılaşacağımızı net bir biçimde bilmiyoruz. Fakat bazı öngörülerimize bağlı olarak planlarımızı yapıyor, tedbirlerimizi almaya devam ediyoruz. Zaten göreve geldiğimiz günden beri ortaya koyduğumuz öngörüler bir bir bizi doğrulamaya başlamıştır. Peki neydi bu öngörüler? Bunlardan birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak göreve geldiğimizde dedim ki dünyayı doyuran ülke dünyanın lider ülkesi olacak. Şöyle bir bakalım şu an gündemde ne var? 1. Sağlık, 2. Gıda, 3. Eğitim. Şu an tüm dünyada teknoloji üreten fabrikalar neredeyse kepenklerini kapattı. Tekstil sektörü yavaşladı, ulaşım sektörü yavaşladı. Mobilya sektöründe üretim neredeyse durdu. Ülkeler ekonomik olarak sürecin atlatılması için birbiri ardına ekonomik paketler açıklanıyor. Ancak bu süreçte tek bir sektör kapasitesini artırarak hızlı bir şekilde üretime devam ediyor. O da gıda sektörü. Bu da öngörümüzde ne kadar haklı olduğumuzun bir göstergesidir. Çünkü en basit ifadesiyle karnınız açsa elinizdeki telefonun kaçıncı seri olduğunda bir önemi olmuyor.
İkinci öngörümüz ise yurt dışından tarımsal üretim için arazi kiralama meselesiydi. Biz Sudan'da arazi kiralama konusunu gündeme aldığımızda gıda arz güvenliğimizi garanti altına almak amacıyla yola çıktığımızı defaten söylememize rağmen bize olmadık söylemlerde bulundular. Şimdi bunu kabul etmeyenler bizlerden gıda arz güvenliğini garanti altına almamızı istiyor. Ama tabii hamdolsun 17 yıldır uyguladığımız politikalar ile üreticimizin, çiftçimizin ve yetiştiricimizin yanında olduk. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de toprak ve suyun buluşmasına vesile olduğu için tarımsal ve hayvansal üretimin artması için daha etkin politikalar oluşturduk. Aldığımız kararlarda görüyoruz ki ne bugünün ne de yarının zararına olmuştur. Ve üçüncü olarak da bütçe görüşmelerinde 2020 yılının Tarım ve Orman Bakanlığı'nın dijitalleşme yılı olacağını kurguladığımızı ve çalışmalarımızı bu doğrultuda gerçekleştirdiğimizi de bildirmiştik. Şimdi görüyoruz ki şükürler olsun bu konuda da isabetli kararlar almışız. Zira böylelikle çiftçimiz, üreticimiz il ve ilçe tarım müdürlüklerinde yapacakları iş ve işlemleri bir tıkla hemen halledebiliyor. Mesela e-tarım portalı ile mevcutta kullandığımız e-çiftçi portalini yeniden düzenleyerek çiftçi, işletme, vatandaş ve firmalar için çok kapsamlı bir e-tarım portaline dönüştürdük. Böylece portal üzerinden çiftçiler destekleme ön başvurularını yapabilecek ve sanal post sistemiyle ödemelerini gerçekleştirerek ÇKS ön başvurularını yapabilecek ve mevcut ÇKS'lerini sistem üzerinden alabileceklerdir. Tüm hizmetlerimizi tek çatı altında birleştirdiğimiz e-tarım portalini 138 online hizmet ve ilave 50 hizmet ile daha kullanışlı hale getirerek her türlü teknik altyapısını tamamladık. İnşallah yakın bir zamanda çiftçi, işletme, vatandaş ve firmalar için e-tarım portali adıyla da kullanıma sunacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabii biz millet olarak tarihsel, inançsal, geleneksel büyük tecrübelere sahip bir milletiz. Anadolu insanı suyu temizlik aracı, ekmeği yerin ve göğün bereketi, ikramı şeref ve paslaşmayı görev bilen, geleneksel ve dini olarak temel hijyen bilinç kurallarına vakıf ve bu nedenle çok güçlü bir gıda güvenliği altyapısına sahiptir. Toplumumuzun gıda güvenliğine yönelik alınan her türlü tedbir en eski tarihten bu yana helal haram çizgisi ve devlet denetimiyle korunmuş olup bu sayede coğrafyamızda tarih boyunca büyük dramlara veya insani kayıplara neden olan büyük bir gıda güvenliği sorunu ile karşılaşılmamıştır. Biz de tarihimizden ve kültürümüzden gelen tedbirli olma ve her türlü şarta hazırlıklı olma durumu her dönem geçerli olmuştur. Şöyle bir düşündüğümüzde de dünya acaba ne kadar ülkesinde analar çoluk çocuğunu düşünerek kış hazırlığı yapar, Erzak depolar bir kış boyunca yetecek gıda güvenliği ve arz talep önlemlerini alır. İşte biz de Anadolu insanımızın hassasiyetiyle çiftçilerimiz için önlemler almak gayretindeyiz. 2020 yılında çiftçimizin daha çok sübvanse edilmesi gerektiğini gıda güvenliğimizin sağlanması açısından biliyorduk. Onun için destekleme ödemelerini 2019 yılına göre %36 arttırarak Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle 22 milyar liraya çıkardık. Ve bakanlığımız 2020 yılı bütçesinin %54,6'sını tarımsal desteklemelere ayırmış oldu. Hep söylediğimiz gibi tarım savunma sanayi kadar önemli. Çünkü virüsle mücadele top tüfekle savaşılmıyor, bağışıklık ile savaşılıyor. Güçlü bağışıklık sistemi de gıda ile oluyor. Ve insanımızın bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için kaliteli ve sağlıklı gıdaya her durumda ulaşabiliyor olması gerekiyor. Bu vesileyle buradan bir kez daha söylemek istiyorum ki son 17 yıldır aldığımız tedbir ve önlemlerle gıda ile ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Vatandaşlarımızın gıda arz güvenliği konusunda endişeleri asla olmasın. Biz sizin için tarlamızda, bahçemizde, seramızda, ahırımızda, ağılımızda, işimizin başında, personelimizle, çiftçimiz, üreticimiz ve yetiştiricimiz ile beraber çalışmaya ve üretmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bu zorlu süreçte sizlere destek olmak adına ve tarımsal üretimimizde sorun olmaması için sözlerimin başında söylediğim gibi İl Tarım Orman Müdürlerimize çiftçimizin işlerini kolaylaştırmak için tüm imkanlarını seferber etmeleri talimatını verdim. Bu süreçte çiftçimizin üretim için finansman kaynağı sağlanması amacıyla 3,5 milyar liralık destekleme ödemesini de hesaplarına yatırdık. Tarımsal üretimde düşük faizli kredi desteği de veriyoruz. Bu kapsamda çiftçilerimizin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatif'ten kullanacakları kredileri de %25 ila %100 oranlarında sübvanse edilecek. Bitkisel ve hayvansal üretimde finans ile ilgili bir sıkıntınız olmasın diye de çalışıyoruz. İnşallah bu zor günleri de birlikte atlatacağız. Diğer yandan tarım kredi kooperatiflerimiz aracılığıyla vermiş olduğumuz kredilerde de Covid-19 virüsüne karşı çiftçimizin yanında olduğunu da bilmenizi istiyorum. Bu kapsamda 4 karar daha aldık. 1. 30 Nisan 2020 tarihine kadar yurt genelinde yürütülmekte olan icra ve iflas takipleri durdurulmuş olup bu çerçevede yeni takip işlemleri yapılmayacak, ihtiyati haciz kararları da icra edilmeyecektir. İkincisi, kredi ödemelerindeki gecikmelere esneklik tanınarak gecikmeye giden krediler takip ve hesaplarına aktarılmadan önce 90 gün yerine 180 gün beklenecek.
3. Çiftçilerimizin kredi borçları sebebiyle risk merkezindeki siciline de mücbir sebep notu düşülmesi sağlanacak. 4 ve son olarak da vadesi Nisan ve Mayıs aylarında dolacak olan kredilerin ana para ve faiz tutarları da 2 ay süreyle faizsiz olarak ertelenecek. Siz yeter ki üretmeye devam edin. Biz her daim arkanızdayız. Unutmayalım, bu süreçte ülkemizin savunma sanayisi bizleriz. Covid-19'a karşı kullanacağımız topla tüfek, ürettiğiniz et, süt, balık, buğday, mısır, sebze ve meyvelerdir. Bu süreçte sizin emeğinizin, alın terinizin ve milletinizin gönlünde ayrı bir kıymeti var. Bizler de bunun değerini bildiğimizden üretim için bakanlığımızın tüm imkanlarını sizin için seferber ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Yeter ki siz üretmekten geri durmayın. İnşallah 3. Tarım Orman Şurası'nda aldığımız kararları da sizlerle birlikte tek tek hayata geçireceğiz. Böylelikle ekilmedik tarla, sulanmadık toprak bırakmayacağız. Kıymetli Antalyalı kardeşlerim, az önce de ifade ettiğim gibi ilk video konferansımı Antalya ili ile yapmamın ayrı bir sebebi var. Antalyalı çiftçilerimiz ürettiği tarımsal ürünler ile hem ülkemizin gıda ihtiyacını karşılıyor hem de yaptığı ihracat ile dünyanın gıda ihtiyacını karşılıyor. Bu sayede ülkemizin gıda ve arz güvenliği ile ilgili bir sıkıntısının olmadığını tüm Türkiye'ye gösterelim dedik ve sizlerden bunları duyalım istedik. Biz son 17 yıldır yaptığımız yatırım ve desteklerle her daim Antalyalı çiftçilerimizin yanındaydık. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda Antalya'ya son 17 yılda 8.8 milyar lira tarımsal destek verdik ve yatırım yaptık. Kırsal kalkınma desteklerimizle ulusal kaynaklarımızdan Antalya'mıza 209 proje için 103 milyon lira hibe desteği ödedik. Bu hibelerle yapılan yatırımlar neticesinde de 2640 kişiye istihdam sağlandı. Genç çiftçilerimizin toplam 689 projesini yaklaşık 21 milyon lira ile destekledik. Hayvancılığın olmazsa olmazı meralarımıza Antalya'da özel hassasiyet gösterdik ve 85 bin dekar alanda mera ıslah çalışmasını tamamladık. Son 17 yılda Antalya'mız için 47 milyon lira yem bitkileri desteği ödedik. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında da geçtiğimiz yıl 16 adet ekonomik yatırım projesini de tamamladık. 16 projenin toplam tutarı 21 milyon lira olup yatırımcılarımıza da 8.3 milyon lira hibe desteği ödedik. Halk elinde gen kaynaklarını yerinde geliştirme ve koruma projesi kapsamında üreticilerimize toplam 2.3 milyon lira destekleme ödemesi yaptık. Ülkemizin 2023 tarım vizyonuna hizmet etmek amacıyla Gelin Kardeş Olalım projesini hazırladık. 2019 yılı içerisinde belirlenen kardeş ilçeler arasında Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz koordinatörlüğünde karşılıklı teknik ziyaretler, çiftçi ve sektör toplantılarıyla ortak proje uygulamaları gerçekleşmiştir.
Bakanlığımız ile Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı arasında imzalanan Kadın Kooperatiflerinin Güçlendirilmesi İşbirliği Protokolü kapsamında da Kepez ilçesinde kentin kırsal kesimlerinde tarımsal ve hayvansal üretim yapan kadınlar için Antalya Köy Pazarı açıldı. Sadece kadın kooperatifleri ve kadın üreticilerden oluşan köy pazarında 19 ilçemizden yaklaşık 500 kadın ürettikleri ürünleri pazarlamakta. 2019 yılında elma, turunçgiller ve örtü altında biyolojik ve biyoteknik mücadeleyle uygulayan 2831 üreticiye 5,5 milyon lira destekleme ödemesi yaptık. Başkanına güvenmeye devam etti. Cumhurbaşkanımız da sağ olsun her zaman olduğu gibi çiftçisini, üreticisini destekledi ve bu desteğini enflasyon üzerindeki rakamlarla buğdayından tutun.
Çünkü bazı çiftçilerimizin şu salgın dolayısıyla
En kısa sürede süt tozu regülasyonu aktif hale getirilip ihtiyaç duyulduğu anda süt üretici
Bugünkü yani virüs salgınına kadar çiftçimizin memnun olmadığı çok majör bir konu yoktur.